Yeni videomdan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle bir kargo hazırlığı yapalım. Kargomuz Pınar Hanım'a gidecek. İkinci kez benden bitki istedi. Ben şimdi hazırlayacağım, bugün pazar günü. Akşamüstü. Bugün hazırlayacağım. Yarın sabah erken vereceğim. Benden e, bu Springtime istedi arkadaşlar. Bunu tabii videoyu kapattıktan sonra sökeceğim. Ben öyle tek elimle yapamıyorum. Sonra e, bir de benden şundan istedi arkadaşlar. Bunun adını bilmiyorum. Bunu da şeyi kapattıktan sonra, videoyu kapattıktan sonra sökeceğim. Bir de ben ona hediyeler koyacağım. Şöyle bir tane sarkan tür var. Bak canım, ben de böyle koparıp toprağa ekiyorum. Hatta sana göstereyim, böyle çoğaltmışım. Küba kekiği koydum ona. Tesbih istedi. Evet, onları da göstereceğim şimdi size. Ee, bak canım, ben böyle çoğalttım. Sana kopardığım ondan. Böyle koparıyorsun, toprağa ekiyorsun. Tesbihi de böyle yayvan bir e, kaba koyuyorsun. Üzerine bak, ben dolamışım. Gözüküyor zaten. Böyle doluyorsun. Üzerine de az bir toprak atıyorsun. Toprağı doldurduktan sonra yapıyorsun bunu tabii. Üzerine de toprak atıyorsun çıkmasın diye. Hatta bak gö- görebilirsin, bak böyle toprak koymuşum ben üstüne. İyice tutunsun diye. Ve böyle sana güzel bir saksı oluyor. Bakın ne kadar güzel. Arkadaşlar e, bunun bir de kokusu var. Gördüğünüzde denk gelirseniz, olanlar zaten biliyor da olmayan arkadaşlar için açmışken videomuzu şöyle de bir göz atalım. Bakın benim kızlarım çiçek açacak. He, şu aklımdayken şundan da koyayım. Şöyle. Sarkan tür seviyor. Bir saniye. Şöyle. Evet.
O da şöyle göstereyim canım sana. Bunun aynısı. Yine ben öyle çoğaltmıştım. Bundan koydum sana. Çok güzel. Sanırım bu da çiçek açacak. Bunun çiçeği çok güzel arkadaşlar. Şuradan bir tomurcuk geliyor. Bakın. Bakın bu kar topuma, sarı kızıma. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir de kokusu var. Aynı şey gibi Springtime'in kokusuna benziyor. Çok güzel. Ben şöyle yine hızlıca bir size kısa bir göstereyim. Bakın bunun tomurcuklarını, çiçeklerini. Şöyle tesbihler. <laughs> Çekiyor muyum? Nerelere çekiyorum Allah için? Şöyle. Ben daha biraz bir şeyler daha ekleyeceğim. Böyle. Bir de şöyle size göstereyim. Yeni kaktüsler aldım. Biliyorsunuz ben kaktüsü çok seviyorum. Şurada da var iki tane. Onları da ekeceğim bugün inşallah. Belki yarın videosunu çekerim. Şöyle türler aldım iki tane. Şunları da, şu ikisini de yeni aldım. Bakın bu da çiçek açıyor arkadaşlar. Bakın. Ay canım benim. Benim şansıma da e, ya kırmızı, ya pembe, ya sarı. Bu üçü arasında dönüp duruyorum. Farklı bir renk yok. Maymun kuyruğumu da oraya koydum. Bizim burada bazen deli bir rüzgar çıkıyor. Korkuyorum. Şurada da bir kablo parçası var. Eşime rica edeceğim. Şununla. Onu oraya duvara sabitlemeyi düşünüyorum. Ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama.
Böyle işte arkadaşlar. Ben şimdi kargonun diğer malzemelerini de ayarlayayım. Bugünlük bu kadar olsun. Bugün atarım videoyu canım. Sen de bana yazarsın. Bir eksik olursa yine konuşuruz. Şununla kapatalım arkadaşlar. Bu Springtime'le kapatalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.